Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Finans Zamanı başlıyor. 29 Ekim Salı gününden sizlere sesleniyorum. Bugün nedir? Resmi tatil çünkü Cumhuriyetimizin 101. yılı. Bugün kutluyoruz arkadaşlar. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlarına, bütün şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vatanın kurtulmasında emeği olan, kanı da mermi taşıyandan tutun da mermi dolduran, bir fistan diken, bir askerin çorabını diken bütün Anadolu kadınlarına da buradan Allah'tan rahmet diliyorum. O dönem biliyorsunuz Kurtuluş Harbi'nde, İstiklal Harbi'nde topyekün bir savaş verildi. Çocuğundan tutun en ihtiyarına kadar herkesin emeği olduğu için o dönem cephede olan, geride olan, lojistikte olan herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane şirketi konuşacağız. Bu 3 şirketimizin özelliği ne? Sermayelerinden kat ve kat daha fazla kar elde etmeleri ve bunun da benim bakış açıma göre şirketin büyümesi için önemli bir faktör olması. O yüzden bu 3 şirketimizi önemli görüyorum bu açıdan. Ödenmiş sermayelerinden kat ve kat daha fazla, bu şirkete göre 2 kat oluyor, 3 kat oluyor, değişiyor. Daha fazla kar eden 3 tane şirketimizi sizler için anlatacağım. İlk şirketimiz TAV Havalimanları Holding. Bakın ödenmiş sermayesi 363 milyon TL. Elde ettiği net dönem karı 6 milyar 626 milyon TL. Şimdi bu ödenmiş sermayeyi şöyle düşünebilirsiniz. Bir şirket kurduğunuzda ilk koyduğunuz para olarak bunu görebilirsiniz. Yani bu koyulan parayla elde edilen karın bu olması tabii ki önemli. Ve çoğu şirkette özellikle ödenmiş sermayesi düşük olan şirketlerin çok yüksek hareket etmesinin en büyük sebeplerinden biri düşük sermayeli, yüksek karlı olmaları. Evet, genel olarak TAV Havalimanlarına bakacak olursak ne görüyoruz arkadaşlar? Satışlar brüt kar, esas faaliyet karında artışlar var. Öz kaynaklarında da güzel artışlar var. Bunların hepsi tabii ki olumlu. Net borcunda da azalma mevcut. Borcu az mı? Değil. Borç oranı da az değil ama bakın %47 uzun vade olması tabii ki bir avantaj. Piyasa değeri bölü defter değeri ve FK'ya baktığınızda bana sorarsanız ortalama, hatta PD bölü DD'de de uygun kaldığını söyleyebilirim. FK bir tık pahalı ama ulaştırma sektörüne göre de Çok pahalı denilemez. Öz kaynak karlılığı 17.65'e gerilemiş. Kaldıraç oranı bakın 67-68'lere gelmiş. Güzel, 70'in altına almış. Demek ki borç ödüyor şirket. Cari oran 0.95'ten 1.07'ye yükselmiş. Bunun 1.5'un üzerine atması lazım şirketin çarpanlarının ve oranlarının rahatlaması için. Borçluluk 6'da 2 bakın burada cari oran 1.5'un üzerine attığında ne olacak? 6'da 3 olacak. Burada rahatlayacak. Finansal borcu biraz daha arttırdığında dönem varlıkları büyük olacak. 6'da 4 falan olacak. Yani bunu işler bu şekilde giderse 1-2 çeyrekte sağlar. Büyüme bakın çok hızlı büyüyor. 6'da 6. Gerçekten rakamlar çok iyi. Karlılık 6'da 4. Takasına bakalım tahtanın. Citi birinci sırada, arkasında Türk Ekonomi Bankası ve Deutsche Bank var. 3 aylıkta yatırım fonları, emeklilik fonları ve Citi satıyor. Bank of, Ata Yatırım ve TEB Yatırım alanlarda ilk sırada. Peki aylık yabancı takasında yabancının daha çok topladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda 12 ayın 4 ayında satış var. Kalan 8 ayında alım söz konusu. Fon pozisyonlarında nedir? Fonlarda bu ay bir çıkış var. 6.79 oranında 7 milyon 280 bin lottan 6 milyon 780 bin lota bir gerileme var. 64 fondan 61 fona gerilemiş. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Diğer şirketimize geçiyoruz. Diğer şirketimizde İskenderun Demir Çelik. İskenderun Demir Çelik'te geçen 2023'te yaşanan bir deprem vardı. Biliyorsunuz 6 Şubat Kahramanmaraş depremi, ölenlere rahmet diliyorum. İskenderun'da çok fazla etkilenen ilçelerimizden biri oldu. Hatay ilinin güzide bir ilçemiz İskenderun. Bu bölgede de ne oldu? Fabrikada tabii 2 ay 3 ay gibi bir süreyle çalışmalar durdu ve karlılık azaldı. Bu Ereğli'ye de yansıdı hatta. Şimdi Ereğli'de toplama emareleri görüyoruz. Aynı şekilde İskenderun'da da bu toplama emareleri var. Bakın 80 milyara gelen bir satış var. 8 milyar 757 milyona gelen esas faaliyet karı var ve %104 oranında artıyor ve brüt kar da %47 oranında artmış. 1,5 milyar zarardan 8 milyar 140 milyon kâra geçmiş şirket. Öz kaynaklarda %5'lik büyüme var. Borçluluk artmış. Gene o konuyla ilgili bir hani azalma yok. Net borç artmış. Ama finansal borçlarda azalma var. Bu da tabii ki olumlu. Dönem varlıklarda azalma var. Detaylı incelersek aslında burada gelir tablosu vesaire şimdi 3 şirket anlatacağım için detaylı inceleyemeyeceğim ama detaylı incelersek belki bunun sebeplerini de görebiliriz. Evet, son çeyrekte karlılık azalmış. Ereğli'de de aynıydı. 800 milyon kusur son çeyrekte karlılığı vardı. Hala şirket bakın piyasa değerinin altında. FK'sı 7.32 normal bir FK. Öz kaynak karlılığı 15'e kadar çıkmış. Bu dönem bir tık düşse de 15.88'e kadar gelmiş arkadaşlar. Kaldıraç oranı güzel, cari oran güzel. Ya borçluluk anlamında bu noktada olumlu. 6'da 5 borçluluk var. 6'da 2 şirketin büyümesi var. Karlılığı da 6'da 3. Yani TAV gibi agresif bir büyüme yok. Peki takasına bakalım. Takasında iş yatırım birinci sırada tahtada.
Şöyle baktığımızda Oyak arkasından geliyor ve Ziraat 3. sırada. 3 aylıkta yatırım fonları, emeklilik fonları ve Citi satışta arkadaşlar. Alanlar Türkiye Vakıflar Bankası, Halk Yatırım ve Bank of America'da gene listemizde yer alıyor. Aylık yabancı takasında baktığımızda yabancının daha çok sattığını görüyoruz. 7 ay satış var, 5 ay alım mevcut. Fonlara bakalım, 1.64 milyon lotluk bir artış var. Bakın bu ay güzel bir artış. %48.90 oranında rekor bir artış bence. Yarı yarıya fonlar hisseyi arttırmış. 15 fondan 17 fona çıkmış. 3.36 milyondan 5 milyon adede yükselen bir rakamdan bahsediyoruz. Gayet yüksek. Evet, geldik diğer şirketimize incelemeye. Çimsa arkadaşlar. Çimsa Çimento Sanayi ve Ticaret AŞ'den bahsediyorum. Satışlar %8 oranında düşmüş. Esas faaliyet karı %3 artmış. Brüt kar %19 artıyor. 2 milyar 983 milyon net dönem karı var. 945 milyon ödenmiş sermaye rağmen. Burada İskenderun'da bakmayı unuttuk. Tekrar özet rapordan bakalım. Bakın 8 milyar 140 milyon net dönem karı var. 2 milyar 900 milyon ödenmiş sermayesi var. 2 nokta kusur katında arada bir fark mevcut. Burada da aynı şekilde neredeyse 3 katı civarında bir fark var. Ödenmiş sermayesiyle net dönem karı arasında. FK'sı güzel. PD bölü DD'si de sadece 1.25. Bu da gayet iyi. Öz kaynak karlılığı yükselmiş. 18.50'ye kadar çıkmış. Kaldıraç oranı 49.32. Cari oran 1.20. Biraz borçluluğu artmış benim anladığım kadarıyla herhalde bu ay. Evet, burada bakın 11 milyardan 23 milyara çıkan bir finansal borçlar var. Tabii bunların detayına da bakmak lazım. Şimdi karneye geldiğimizde ne görüyoruz? 6'da 3 borçluluk, 6'da 3 büyüme, 6'da 5 karlılık var. Gayet güzel. Takasta Ak Yatırım birinci sırada, İş Yatırım ve Citibank'ın ilk 3 sırada yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Satanlarda yatırım fonları, emeklilik fonları ve Türk Ekonomi Bankası var. Alanlarda Garanti Yatırım, Ziraat Yatırım ve Oyak Yatırım mevcut. Bakalım bir de fonlarda durum neymiş Çimsa'da. 1.30 milyon lotluk bir artış olmuş. 4.23 değerinde %4.23, 30.62 milyon lottan 31.92 milyon lota çıkmış. Bakın 46 fon var. 46 fonda varmış geçen ay. Bu ay ise 50 adet fona yükselmiş. Evet, videomuzu bu noktada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.